<laughs> Şu bir. Böyle diyenlere çok gıcık oluyorum. Bakkalcı. Bakkalcı ne abi? Ama bir şey söyleyeceğim. Doğrusu Yağız'a söylediğim bu arada. Berkcan'ın videosunda o makara moment'tı.
Hı hı.
Yani fest değil aslında da neyse.
Kanka ben senin sevgilinin yanında osurduğunu gördüm.
Ex- Sen bir siktir git oradan amına koyayım. Sen bir siktir git oradan. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Söyleyemem. Söylerim yayından sonra.
Ben osurdum.
Tamam. Seni bilemem. Ben kendimle alakalı bir konu.
Sıkıntı yok yani, bence cool moment.
Bence sıkıntı var.
Bence cool.
Bence sıkıntı var. Ben karşıdan duymak istemem. Duymak istemediğim bir şeyi de yapmam keza.
Eyvallah.
Eczaneci ne abi? Bakkalcı bakkal satan kişi, evet doğru. Söylemişti zaten babam bayici. Lan bana bayici dedirttiniz. İbo söylemişti babam bayi diye.
Peki.
En gıcık olduğum tip de bakkala bakkalcı diyenler.
Ayrılırken de hani e, dinimize göre ayrılırken tamam eyvallah.
Yo öyle değil. Yolda lan yolda.
Dinimize göre yani böyle bir kural var. Bize de ben hani gittiğimde rahle başında vakit geçirdiğim zamanlarda gene evet rahlenin başında <laughs> vakit geçirdiğim zamanlarda hocamız der ki ey arkadaş.
Rahle derken şey.
Kanka burası neresi?
Benim evin ilk hali. Koltuk bile yok.
Canım sen hoca olur musun ha? O hitabetin var senin.
Olur olur. Di- diyorlardı ki hani biz sana ben sana selamünaleyküm dedim, sen aleykümselam dedin ya. Giderken de ben sana selamünaleyküm diyeceğim. O da aleykümselam. Böyle bir şey var. Var böyle bir şey harbiden.
Bir sene önce.
Evet, Hakan beş T L için çok teşekkür ederim ama Talk Show çok eskimedi mi be Tolga Çevik? Cem Yılmaz'ın kız kardeşiyle evli. Doğru mu?
İki dakika uzaklıkta bir yer.
Kanka burası Çeliktepe.
Evet.
Burada aşağı tarafta arada bir A K kırk yedi sıkıyor.
Ya abartma bunu.
Ha vallahi çatışıyorlar lan.
Şikayet mi?
Nasıl? Ne? Kim diyor bunu? Siz e, şey e, şöyle bir şikayet var dediniz. Nasıl bir şikayet var onu anlamadım.
Neymiş?
Ederim ben uyarımın için, sağ olun.
Neymiş? Şu an mı?
Devam ederlerse polis çağıracağım demiş.
Devletimizin polisinin başımızın üstünde yeri var. <laughs> Her zaman.
Bak vallahi çatışıyorlar. Burası İstanbul'un tehlikeli yerlerinden biri.
Ee, Nas suresini şöyle bir şey okumuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hızlı okumak lazımmış. Çünkü sen onu okurken cinler de onu tersten okuyup counterlamaya çalışıyormuş.
Tövbe.